Evet arkadaşlar merhaba. Bu gördüğünüz şu küçük binanın çatısı eski bir bina. Çatısında kiremit var. Kiremitin üzerinde de e, kiremit var. Kiremitin üzerinde de çam ağacı, çam ağacının yaprakları var. Çam ağacının yaprakları tamamen bunu kaldırıp kapatmış. Sordum vatandaşa bu çam ağacının yaprakları bunu kapat temizlemiyor mu diye. Tam tersine çam ağacı yapraklarının çok ciddi bir şekilde izolasyon yaptığını, ısı izolasyonu yaptığını söyledi. Yani yazın şuralar çok serinmiş. Fakat o çam ağacının yapraklarından dolayı yazın çok sıcak olmadığını, serin olduğunu, insanların buraya oturmaya geldiğini söylüyor. Kışın da biraz sıcak tutuyormuş tabii ki. Enteresan. Demek ki çam ağacı yapraklarının yaradığı bir iş de var. Ha bir de en önemlisi yağmur yağdığında e, çam ağacı yaprakları tamamen yerleştiği için e, çatı kaçırmıyor. Yani delikleri varsa da eğer kiremitin e, çam ağacı yaprakları ciddi bir su izolasyonunu da yapıyor. Aynı zamanda ısı izolasyonu yapıyor. Çam ağacı yapraklarının böyle bir görevi de var demek ki. Hem su izolasyonu hem de ısı izolasyonu yapıyor.